Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber markete bakkala gidiyoruz. Bakalım. Ekmek kalmamış. Sinirim bozuldu zaten. Şimdi ablamla gidiyoruz. Gene gidiyoruz apartman. <clears throat> Bu sefer ses kayıt değil. Ses kaydı almadım. Neden almadım? Bilmiyorum orasını ben de. Neyse. Dışarı çıkacağım. Bu ben. Üstü şeyim aynı. Neden olmaz. Şimdi eğileceğim, kendimi göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Neyse böyleyiz. Şimdi ablamızı göstermedim. Ablam kendisini gösterince bana kızıyor. Ay, yağmur yağıyor. Şimdi ilerliyorum arkadaşlar. Markete gidiyoruz. Bu sefer buradan. Hani buradan. Öyle gideceğiz. Dayı varmış. <laughs> Neyse. Telefonu su gelmesin diye bunu telefonu koruyorum. Ön kamerayı korumam lazım benim. Bu ben. Evet. Gidiyoruz. Ablama soracağım şimdi. Hemen durduracağım bir dakika. Tamam arkadaşlar. Gidiyoruz Onur'a. Şurası Onur. Hemen dibimizde bu da. Gerçekten şanslıyım. Bir şapka atmış, bir şey atmış. Atacaksanız çöpe atsanız da şunları. Karşıya geçeceğiz. Hemen ablamın biraz uzağından. Buradan gidiyoruz. Evet, şimdi hiç şey yapmadan gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Telefonu koruyorum. Ama ne kadar korusam da gene de birazcık şey yapıyor. Neden yağmur yağıyor ben de anlamadım. Hiçbir şekilde şemsiye de yok. <laughs> Şemsiye. Burada karşıdan karşıya geçeceğiz. O yüzden kapatacağım. Evet arkadaşlar.
Sen geç içeri, üşüme. Geç geç sen.
Şimdi ekmeği aldık. Gidiyoruz. Yağmur daha çok hızlanmaya başladı. Karşıdan karşıya geçiyoruz. Evet.
Plakaları göstermeyin. Islandım. Koşacağım galiba. Çünkü hem hastayız ablamla. Hem de bilmiyorum. Hemen hemen geçiyorum. Koşun arkadaşlar, koşun koşun. Kamera sallandı. Evet, çok hızlandı. Çok aşırı hızlandı. Oho. Gidiyoruz. Eve yakınlaştık. Evet arkadaşlar, şimdi bilmiyorum, yağmur hızlandı. Yağmur yağacağını bilmiyordum. Şemsiye alsaydım. Gene evi göstereyim. <laughs> Güzeldik. Burada kapatacağım. Ben hemen koştur koştur gideceğim çünkü. Görüşürüz. Hızlandım. Görüşürüz.